Merhaba, yüreğimin en hüzünlü yanı. Yıllar sonra ilk defa bu kadar aciz ve ilk defa bu kadar çaresiz hissediyorum kendimi. Sözlerime nereden başlasam, sana nasıl veda etsem bilemedim. Ne bileyim işte, kafam öyle dağınık ki ellerim titriyor, yazamıyorum, dilim lal, konuşamıyorum. Nedense dünyaya asi olan bu yürek bir sana dilsiz. Susuyorum, susuyorum işte. Anlamadığım neydi biliyor musun? Sabahlara kadar düşündüğüm, gözlerinin çıkmazında kaybolduğum. Acaba diyorum, acaba bir kalbin var mıydı senin? Bu kadar mı zalimdin? Ya da yüreğimdeki yangını görmeyecek kadar kör müydü gözlerin, kör müydü? Söylesene, nasıl bir sevdasın sen? Yüzünü görünce aklım firari, gözlerine bakınca uykular haram. Kendimden geçtim. Öyle yorgunum ki uyumaya bile üşeniyorum. Ve biliyor musun, incinip kırılırsın diye yoruldum artık. Gelme, git diyemiyor, susuyorum. Susuyorum işte. Bir bilsen, içimde sana dair haykırmak istediklerimi. Aslında söylenecek o kadar çok şey var ki susuyorum işte. Dilim tutuluyor, susuyorum. Yüzünün solgunluğunu düşünmek bile derinden yaralıyor beni. Vicdanım el vermiyor. Susuyorum, susuyorum. Her şeye rağmen kıyamıyorum gözlerine. Allah biliyor ya neler çektiğimi. Canımı içe sayıp bağrımı dağlaya dağlaya kabullendim sensizliği. İçime attım yaşattıklarını. Mahşere saklıyorum yaptıklarını. Allah var, gam yok diyorum. Susuyorum. Susuyorum işte.
Acımadın, hiç düşünmedin halimi. Dünyadan değerli iki gülüm vardı. Onları da koparıp aldın gönül dergahımdan. Kolay mı sandın yalnızlığı, bayramları cenaze gibi uğurlamak? Ne demek bilir misin sen? Sakın ola kazandım sanma, sevinme ey zalim. Bu dünyanın bir de ahireti var, unutma. Çaresizliğimden değil suskunluğum. 29 harfin birine bile dilimden dökülen hiçbir kelimeye değmezsin sen. Her zaman olduğu gibi Allah büyüktür diyorum, Yaradan'a sığınıyor. Susuyorum. Susuyorum işte. Susuyorum. Susuyorum işte, anlasana. Susuyorum. Susuyorum.